Merhaba UMUTSENTV izleyicileri. Bildiğiniz üzere biz Umut-Sen TV'de işçilerin, emekçilerin yaşadıkları hak gasplarını, onların mücadelelerini, direnişlerini kamuoyunda gündem etmek, göstermek, anlatmak için yayınlar gerçekleştiriyoruz. Bugün de Dardanel'in yan şirketi olan Dardania restoranında mobbinge, baskıya uğrayan ve daha sonrasında işten çıkarılan emekçi Eren Türko ile birlikte olacağız. Eren Türko yaşadığı haksızlığı ve mobbingi ve baskıları bize anlatacak. Merhaba Eren, nasılsın?
Merhaba, gayet iyiyim. Sizler nasılsınız?
Öncelikle sen İyiyiz, teşekkür ederim. Öncelikle seni tanıyabilir miyiz? Biraz kendinden bahseder misin? Hani iş durumundan da özellikle.
İşte 2018 Kasım ayında başladım. İki, iki buçuk ay çalıştım. Bu çalışma sürecinde vardiya müdürü yemek molasında birkaç defa uyarmıştı tabii kitap okuduğum için. Yani okuduğum kitap da çok hani herkes tarafından okunan bir şeydi. İnce Mehmet'i okuyordu. Daha sonra işte yemek kartımdan ve maaşımdan kesinti yapılacağını kendisi iletti. Tabii bu olaydan sonra ben hak sürecine girmedim. Saldırı olayından itibaren başladı bu süreç. Bu yaşadığım olaydan sonra işte saldırı olayı oluyor. O da şef personel sürekli rahatsız edici tavırları vardı. Kendisini yemek molasında yalnızca uyarmak istedim. Kardeşim bak, ikimiz de işçiyiz. Hani bu şekilde bana rahatsız edici tavırlar koyma. Birbirimizin kalbi kırılmadan, birbirimizi incitmeden, üzmeden bu şekilde devam edelim gibisinden hani konuştum. O sıra ufak bir alan zaten yemek molası yaptığımız yer. Kamerada yok orada. Dışarıda tabii yine içeri girip üzerime yürümek istediği mutlaka o kameraya yansımıştı. Çünkü dışarı çıkarmışlardı o arkadaşı. Bardağı fırlatıp saldırmaya başlıyor işte. Daha sonra işçiler geliyor, ayırıyor. Şube müdürü yalnızca benimle konuşmak istiyor. Daha sonra savunmama alınmadan çıkarma gereği duyuyor. Ve ihbar tazminatını imzala, Sen yoluna biz işimize bakalım. Ve aynı zamanda sakın dava falan açma. Niyazi Bey'e karşı kaybedersin. Sakın uğraşma gibisinden konuşma yapıyor.
Niyazi Bey kim oluyor? Niyazi Bey kim oluyor?
Bu işte ya, şeyin
Şef.
yani sahibi.
Dardania'nın.
Hı hı.
Dardania'nın patronu, öyle mi? Yani senin dava açmaman konusunda bu konuda bir baskı görüyorsun.
Evet.
Çünkü Niyazi Bey, yani patron karşısında bunu kazanamayacağını sana ifade ediyorlar, öyle mi?
Evet. O duygularla ben
Ve ortada, evet, ortada bir hani
o duygularla ben konuştuğunu düşünüyorum.
anladım. Peki ben şimdi en başa dönecek olursak, sen mola, yani çalıştığın yerde mola süresinde senin kitap okumana müdahale ediliyor, öyle mi?
Tek anlayamadım. Bir daha söyler misin?
Kitap okuduğun için baskı gördüğünden bahsettin ya.
Evet.
Bu senin mola süresinde okuduğun kitap okumasına işveren tarafından müdahale edilmişti, öyle mi? Hani bunu anlattın ya.
İhlal edildi yani. İhlal edildi.
Evet.
Molamı ihlal edildi yani. Bu hani çalışma esnasında daha çok hani yaptığım bir şey değil. Molada işte hani bir yarım saatlik, 40 dakikalık bir şey. Orada hani yaptığım bir durum. Bunu hoş bir şekilde davranmayarak, molamı ihlal ederek işte bu şekilde yapma gereği duyuyor.
Yani en nihayetinde hani işi izleyicilerimiz açısından da berraklaştıralım. En nihayetinde senin mola sırasında bile ne yapacağına patronun karar verdiği bir süreçle karşı karşıya kaldığını görüyoruz.
Yani kendisi vardiya müdürü olduğu için sonuçta işletmeci gibidir. Ben insan kaynaklarını aradım. Orada sekreter çıktı. Bizim öyle bir kuralımız yoktur. Gereği yapılacaktır. Merak etmeyin gibisinden cevap aldım. Saldırı olayında da aynı şeyi yaptılar. Zaten iki tane tanık gösterdiler. Diğeri benden tarafa geçip karşı davalı aleyhine konuştu. Diğer o insan kaynakları müdürü yemin ettikten sonra saçma sapan ifadeler veriyor. İşçinin ne kadar aldığını bilmiyorum. Saldırı olayından haberim yok. İşte masrafların hepsi işte davacının üzerine yüklenmesini kabul ederiz. İfadem bu şekildedir. Benim tarafa geçen kişi de zaten bölge müdürü.
Peki senin dışında orada
Hani o da anlatıyor yani bana bu şekilde haber geldiğini, böyle şeylerin olduğunu. Bölge müdüre bu şekilde haber alınıyor, haber gidiyor. Bir şeylerden haberi oluyor. İnsan kaynakları müdürünün nasıl haberi olmuyor?
Evet. Peki senin dışında orada çalışan diğer işçilerin de yaşadığı benzer mağduriyetler, baskılar görüyor muydun, gözlemliyor muydun sen?
Ya mutlaka vardı. Ben orada bulunduğumda buna benzeyen hani şeyler mesela saldırı falan hani şeyler olmuyordu. Ama mesela vardiya müdürünün tabii böyle saçma sapan ufak tefek böyle baskıları oluyordu. Benden sonra neler oluyor, neler bitiyor bilmiyorum. Ben bölge müdürün bile hani o da dava açmış zaten. Başka sebepten ötürü. Şimdi bölge müdürü bu şekilde dava açıp hani bir sebepten ötürü neden olduğunu bilmiyorum tabii. Bir sebepten ötürü hani bir farklılık içerisine girip hani dava açmışsa oradaki işçiler de yani mutlaka rahat bir şekilde çalıştıklarını sanmıyorum yani.
Evet. Zaten benzer durumlar Dardenia'nın ana şirketi Dardanel Ton'da fabrikalarında da işçiler benzer sorunlar yaşıyorlar. O zaman şöyle devam edelim. Senin sonuçta şu an bir hukuki sanırım mücadelen var. Ona dair de bize bahsetmek ister misin? Öyle bir aktarım yapmak ister misin bize?
Kime?
Yani bu bir dava yoluna gidecek misin? Yani bunu en nihayetinde bu sürece dair böyle bir arayışın var mı?
Yani devam ettiriyorum işte şu anda. İlerliyor.
Orada herhangi bir elde edilen bir sonuç var mı? O duruma dair bir aktarım yapabilir misin? Yani mahkeme süreci nasıl ilerliyor?
Şimdi bilirkişiye gitti en son duruşmada. Benim hak edişlerimle beraber işte kesintiler falan. Ticket'ını mesela yemek kartının hepsi verilmediğine dair hesaplama yapmış bilirkişi. Fakat hani ticket'ın yemek kartının hepsi bana verilmedi. Hani verilmedi değil. Hani bir kısmı verildi. Kesilenler oldu. Ben orada yemin etmedim duruşma esnasında. Hepsi hani o bilirkişinin vermiş olduğu karara doğru diyebilirdim.
Evet.
Yalnızca orada benim eksikliklerim işte hak edişim içeren kısmını ilettim. Hani tekrardan gitti işte bilirkişi. Hesaplanacak. Karşı tarafta baskı kuruyor. Yumuşak baskılar var. Zaten tanık taraf değiştirince hani vazgeç falan gibisinden cevap verildi.
Yani onlar da böyle endişeli. Yani bu olan şeylerden. Ne olacağını hani net bir şekilde bildiklerini sanmıyorum. Onlar da endişeli. Onlar da kabahatli. Her şeyi biliyorlar. Yalnızca kıvırıyorlar.
Evet. Peki şöyle bir şey söyleyeyim son olarak.
Yani duruşmayı değil, bana karşı olan şeyleri hepsini biliyorlar.
Evet.
Bilmemezlikten gelerek kıvırıyorlar.
Anladım. Şimdi son ben bir hem toparlamak adına hem de sonra sana son söz niyetine söz vereceğim. Şu an Türkiye'de işte yılbaşı Şubat itibariyle 4250 lira asgari ücretle milyonlarca işçi çalıştırılacak ve halihazırda her gün işten atmalar gerçekleştiriliyor. Ve bir de hani Dardanel gibi aslında son derece kamuoyunda dışarıda kurumsal görünen ve onun aslında görece daha pahalı ürünlerinin satıldığı bir işletmesi olan Dardania'da en nihayetinde toparlayacak olursak senin molada kitap okuduğun için mobbinge uğradığın, çalıştığın iş yerinde darp edildiğin, yemek kartından kesintiler yapıldığını, maaşında kesintiler yapıldığını ve en nihayetinde bir hakkın olan hukuki hakkın, dava yolunu kullanma hakkın konusunda bile seni engellemeye dönük baskılar olduğunu görmüş oluyoruz. En nihayetinde sen çalışırken bile bir iş yerinde, işletmede böyle sorunlarla karşılaşıyorsun ve bunu artık sindirilmediğin noktada da işten atılmış durumdasın. Şu an halihazırda işsiz misin peki? Onu öğrenebilir miyiz?
Yok, şu anda çalışıyorum.
Evet, şu anda çalışıyorsun. Son olarak söylemek istediğin bir şey var mı burada yayınımızı bitirirken bizi izleyen işçi, emekçi ve işçi emekçi dostlarına?
Yani benim gibi hak arayışına giren kendi bir dava uğruna haksızlığa uğramışsa bunun peşini bırakmasınlar, yani mücadele versinler diyorum. Benim zaten film gibi bir şey, komik yani. Hem komik hem film gibi bir şey yani. Benim mesela tanığım yoktu çünkü aslında vardı, baskı olduğu için hani geçmek istemediler, çekindiler. Ya bir tarafta çalışıyor, bir tarafta ben teklif ediyorum. Ortada kaldıkları için şey yapamadılar. 2, 3, 2 veya 3.
Duruşmadan sonra bir anda bir farklılık oluştu işte. Tanık değişti. Sonra işte yumuşak baskılar geldi. Bir anda değişti orada işte, daha sonra bu şekilde gitti. Yani komik ve film gibi bir şeydi. Şu anda öyle yaşıyorum ben.
Evet, maalesef. Maalesef senin yaşadığın sorunların benzerini her gün bir sürü işçi yaşıyor. Hakikatimiz, gerçeğimiz bu. Ona karşı da mücadele etmekten başka bir yolumuz yok. Sen de zaten bunu gösteriyorsun. Oradaki aslında tek başına da olsan gösterdiğin tavırla buna örnek olmuşsun. Eklemek istediğin başka bir şey yok.
Ya ben tek başıma, evet tek başıma yani orada yani mücadelemi verdim. Çünkü ben doğruları söylüyorum. Doğru bir şekilde ilerliyorum. Orada bir hukuksuzluk var, haksızlık var. Yanlış ilerlemeler var. Bunun verimli olabilmesi için ne yapmak gerekiyor? Yani hani şimdi adalete sığınıyor gibi oluyoruz. Yani hani tek tesellimiz yani adaletin bir an önce doğru, şeffaf, verimli olabilmesi için
Evet.
niyetimiz o. Yani gerçekten hem absürt bir durum hem de somut bir şey yok karşı tarafın. Yani vekil koymuşlar karşı tarafın işte şirketi bir an önce bitir de nasıl bitirirsen bitir. Zaten vermiş oldukları vekil ismi erkek. O kişiyi zaten ben hiç görmedim. Sürekli değişiyor. Sarı saçlı kadın geliyor gidiyor. Siyah saçlı kadın geliyor gidiyor. Sürekli farklı farklı vekiller gördüm. Yani o dosyada Tuğrul isminde birini görmedim.
Evet. İş yerinde yaşadığın şeyin benzer sürecini, benzerlerini mahkeme sürecinde de yaşıyorsun en nihayetinde.
Yani işte yani o şekilde gidiyor.
Anladım Eren. Aktarımların için çok teşekkür ederiz. İzleyen dostlarımız için de hem bir bakımıyla üzücü, bir bakımıyla da aslında ders çıkarmamız gereken senin en nihayetinde orada bireysel de orada olsa gösterdiğin bir tavrın ve aradan zaman da geçse sürdürdüğün bir hukuki de olsa bir mücadelen var. Bunun da hepimiz açısından örnek olmasını dilerim. UMUTSEN TV izleyicileri, bugün Dardenia işçisi Eren Türko yayınımızdaydı. Bundan sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Herkese iyi günler dileriz.